Âdetli ve lohusa kadın camiye girebilir mi? İslam alimlerinin büyük çoğunluğuna göre, hayızlı ve nifaslı kadınların camiye girmeleri caiz değildir. Hayız ve nifas halleri dinimizce hükmen kirlilik sayılmakta ve ibadetlere engel kabul edilmektedir. Camilerde ibadet mekanıdırlar. Hazreti Peygamber, ben hayızlı ve cünüp kimsenin mescide girmesini, mescidde bulunmasını helal görmüyorum. Mescid, hayızlı ve cünübe helal değildir, buyurmuştur. Bazı alimler ise, ihtiyaç halinde örneğin camideki bir eşyayı almak için adetli kadının camiye girmesini veya camiden geçen yolun daha yakın olması gibi bir sebeple caminin içinden geçmesini caiz görmüşlerdir. Hanefiler de ihtiyaç olması halinde cünüp kişinin teyemmüm yapmak şartıyla mescitten geçebileceğini ve orada ihtiyaç oranında kalabileceğini caiz görmüşlerdir. Bu görüşlerin dayanaklarından birisi, Hazreti Peygamber'in bir defasında adet gününde olan Hazreti Ayşe'den mescide bir örtü uzatmasını istemesidir. Hanbelilerden bir görüşe göre cünüp adetli ve lohusa kimseler bu durumda iken namaz abdesti almaları şartıyla mescidde bulunabilirler. Zahirilere göre ise adetli kadın camiye girebilir ve orada durabilir. İhtiyaç halinde bu görüşlerle de amel edilebilir. Detli ve lohusa olan kişiler hakkındaki bu hükümler, duvar veya başka bir şeyle çevrilip mescid olarak inşa edilmiş ve içerisinde itikafın yapılmasının sahih olduğu yerler için geçerlidir. Bu nedenle mescidlerin avlusu ve müştemilatında bulunup da duruma göre imama uyulabilen yerler mescidden farklı değerlendirilmiştir. Bu yerler Hanefi, Maliki ve Hanbelilerden gelen sahih görüşe göre bu konuda mescidin hükümlerine tabi değildir. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.